Merhabalar. Bu dersimizde Laravel'de verileri Excel olarak dışa aktarmaktan bahsedeceğim. Bunu yaparken Laravel Excel eklentisini kullanacağız. laravel tire excel nokta com'a giriyoruz. Burada Documentation kısmı var. Burada Documentation'a girdik. Burada ilk önce bu paketi Laravel projemize kurmak için buradaki Installation kısmına geldim. Burada Composer komutuyla paketi projeme kurmam gerekiyor. Bunu kopyaladım. Projemi açarak konsola, terminale bunu yapıştırıyorum. Şöyle yapıştırdım. Bu kurulurken diğer aşamaları yapabiliriz. Şimdi Providers kısmına gidip bunu eklememiz gerekiyor. Bunu kopyaladım. Bunu config içindeki app P H P'ye ekleyeceğim. Oradaki providers kısmına. Config'e gidiyorum. App kısmına geldim. Burada providers var. Burada en alt kısma ekleyebilirim. Bunu ekledim. Daha sonra burada aliases kısmı var. Bunu da aldım. Aynı şekilde alt kısma yapıştırıyorum. Daha sonrasında P H P Artisan Vendor Publish diyerek bu komutu da çalıştırmış olacağım. Bunu da yapıştırdım. Excel ile alakalı config dosyası da bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi, e, ilk olarak bu videoda dışa aktarmaktan bahsedeceğim. Burada exports kısmı var. Burada hızlıca yapımdan bahsetmiş. Bunu uy-, uygulayacağız. Şimdi P H P Artisan Make Export, bir tane export class'ı oluşturmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapalım. Bizim modelimiz, e, kitap yani book olduğu için şöyle yapacağız. P H P Artisan Make Export Book export tire tire class olarak şöyle bakalım tekrar. Model deyip book diyeceğiz. Model eşittir book dedim. Şöyle created successfully, başarıyla oluşturuldu. Burada app klasörü altında exports klasörü oluştu. Bunun altında da book export class'ı oluşmuş oldu. Burada bu şekilde bütün kitapları export edebileceğiz. Otomatik olarak oluştu. Tekrar dokümantasyondan devam edelim. Bu şekilde oluşturduk aynı şekilde. Bir tane controller oluşturup içinde export komutu yazmamız gerekiyor. Bizim zaten bir tane controller'ımız vardı. O da e, book controller'dı. Oraya gideceğim. Book controller'a geldim. Buraya yapıştırıyorum. Bizim export class'ımızda book export olduğu için bunu buraya yazacağım. Export. Bu Excel namespace'i görünmesi için şöyle yapacağım. Şöyle yaptım. Aynı namespace mi ona bakmak istiyorum şimdi. Şurada. Şunu alalım. Bunu kullanmamızı istemiş. Şunu değiştiriyorum. Otomatik eklenenle bunu değiştiriyorum. Şimdi e, bunun için bir route oluşturacağız. Onu da dokümantasyonda yazmış şu şekilde. Route kısmına gidelim şimdi bizim projemizde ve P H P'ye gittim. Burada kitaplar kısmı şurasıydı. Kitaplar şöyle dışa aktar diyebiliriz. Dışa aktar dedim. Bu da export fonksiyonuna gidiyordu. Books name'i de books export olsun. Export dedim. Şimdi buna bunu view'e gidip bu e, route'u bir butona vereceğim. Bunun için şöyle bir view kısmına gitmem gerekiyor. Şu anda template birde olabiliriz.
Welcome kısmına gittim. Yani e, şuraya eklemeye çalışacağım projemde şu sepet butonunun sol tarafına ekleyebilirim. Geldim tekrar projeme. Sepet butonunu bulmam gerekiyor. Şurada koymuştuk. Bunu butonu olduğu gibi kopyalıyorum. Kopyaladım. Şöyle yapıştırdım. Şunu da alta alabilirim. Şöyle dışa aktar yazacağım. Dışa aktar. Aktar. Bu da primary olsun. Route name'i books nokta export idi. Export dedim. Şöyle tekrar kontrol etmek için şuraya geldim. Burada users değil. Mesela kitaplar olsun. Türkçe kullanabiliriz. Kitaplar nokta deyip Excel uzantısıyla inecek. Şimdi gittim arayüzüme, sayfamı yeniledim. Dışa aktar geldi. Bastım şimdi. Evet, oturum açık olmadığı için böyle bir hatayla karşılaştık. Şimdi şöyle yapalım. Oturum oturuma giriş yapabiliriz. Sonuçta eğitim esnasındayız. Bunu ayarlaması her türlü yapılabilir. Oturum girelim. Yani root'un yerini de değiştirerek bunu yapabilirdik. Şöyle admin not found dedi. Şöyle bakalım. Web'e geldim. Şöyle yapalım. Ee, şunu kopyalayacağım. Hatta keselim. Yani oturumsuz bir şekilde yapacağım. Ayrıca hızlanmak için böyle bir değişiklik yapalım. Buraya da users ekleyelim. Users. View'de bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Users.
Bu şekilde ekledim. Tekrar geri geleceğim. Şöyle dışa aktara bastım. Not found dedi. Bu niye? Bunu anlayamadım şu an. Bak bakalım. Ee, kitaplar dışa aktar dedim. Kitaplar dışa aktar. Aslında bu şekilde bir route oluşturduk şu anda. Not found dedi. Şöyle e, şimdi e, bu hangi kontrollere girdi? Şöyle kitaplar slash I D isminde bir route'umuz olduğu için bu dışa aktar string'i aslında I D olarak karşılaşıp e, karşılanıp Laravel tarafından şuraya gidiyor aslında. Şu anda bu aslında ezmiş oldu route'u. Şöyle gösterelim. Bu arada ek bilgi olarak bunu gösteriyorum. I D diyelim. Şimdi sayfayı yenilediğimde I D dışa aktar. Aslında route ezilmiş oldu. Buraya girdiği için de e, geliyor. Dışa aktar I D'li bir tane kitap bulmaya çalışıyor. Bu yüzden e, oradaki route'u yukarı taşıyacağız. Bu şekilde ezilmekten kurtaracağız. Şöyle kestim. Yukarı taşıdığım zaman bu sorun çözülmüş olacak. Tekrar sayfayı yeniledim. Tabi route çalıştı. Excel indi. Bakalım şimdi. Yan ekranda açıldı. Şöyle getirdiğim zaman kitaplar burada. Bu şekilde export yapmış olduk. Şimdi tekrar geri gelelim. Dışa aktar dedim. Kitaplar gene yan sekmede açıldı. Şöyle getiriyorum. Burada listesini görüntüleyebiliyoruz. Şimdi ek olarak export yaparken kullanılabilecek durumdan bahsedeceğim. Şimdi şöyle geldik. Genelde sık kullanılacağını düşündüğüm için bunu da göstereceğim. Burada Mapping Data kısmı var. Buraya geldim. Datayı mapleyip de export yapmak isteyebiliriz.
Bu durumda şöyle yapacağız. Ee, bu gene dokümantasyondan izleyerek devam edelim. Şöyle with mapping ekliyoruz implements kısmına. Geldim. Şöyle book export class'ına gideceğim. Book export şu. Geldim. Şöyle implements kısmından yapıştırdım. Şöyle eklemem gerekiyor. Bir saniye. Şöyle. Bunu ekledim. Daha sonrasında implement abstract şöyle aslında dokümantasyonda gösterilen fonksiyonu eklemem gerektiğini söylüyor abstract olarak. Bu geldi. Şimdi e, hızlıca ben bunu tekrar kopyalayacağım şöyle. Şöyle yapıştırıyorum. Benim modelim book'tu. Buraya da yazalım. Book. Şöyle book dedim. Şöyle date formatı da gelmiş. Bu date de şöyle bakalım. Namespace'ini tekrar buradan alalım bu date'in. Ya da şu anda bu date'i kullanmayalım. Book dedim. Birinci sütunum name olsun. İkinci sütunum yazar vardı diye hatırlıyorum. Author diyelim. Şöyle üçüncü de book page count diye hatırlıyorum. Tekrar bakacağım veri tabanından. Şimdi veri tabanına gidelim. Tam emin olamadığım için şöyle şuradaki kısma geldim. Books'ta name var.
Name varmış, price varmış. Aslında author yokmuş. Ee, sadece price varmış. Şöyle yapalım. Aslında author yerine user da diyebiliriz. Ekleyen kişiyi gösterilebilir burada. Yani mapping'de aslında ilişkisel olarak da veri ekleyebiliriz. Onu gösterelim. Price'ını da bu şekilde gösterelim. Şimdi tekrar export yapalım. Şöyle dışa aktar dedim. Bir hata oluştu. Şuradaki invoice'u değiştirmediğimiz için bir hata oluştu. Tekrar geri geldim. Dışa aktar dedim. Şöyle geldi. Tabii user kısmı gelmemiş. Ona bakalım şimdi. User kısmı niye gelmedi? Şöyle book P H P'ye gittim. Burada user var. Doğru aslında. User'ın da name'ini almıştık. Onu da database'ten bakalım. Name'i var mı? Users. Aslında name'i var. Name'i olduğu halde gelmemiş. Tekrar bakıyorum. Şu sütunda aslında name'in gelmesini bekliyordum. Şöyle yapalım. Tekrar geldim. User ha, name yazmamışız. Yazmamışım. User yazmışım. Bu yüzden gelmemiş. Şimdi e, doğru çalışacaktır. E, şu formatı da gösterelim. Gene dokümantasyona bakacağım burada. Burada e, created at'i formatlayarak indirmiş. İlk önce şöyle yapalım. Şunu book yapalım.
Şurada olması gerekiyordu. Şu şu date'i alacağım. Namespace'i de tam doğru yazalım ki hata olmasın. Date'i buradan çekecek. Ee, bu şekilde formatlamayı da göstereceğim. Şöyle şunu ekliyoruz implements kısmına. Bunu kopyaladım. Tekrar şöyle yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Bunu ekledim. Şöyle geldiğim zaman abstractları da aldı. Bu şekilde fonksiyon oluşturdu. Column format şeklinde. Geldim. Şimdi bu B olduğu için, yani B kolonu olduğu için bunu alacağım. Yani istediğimiz kolonu aslında formatlayabiliyoruz bunu kullanarak. Yani şunu eklememiz yeterli. With column formatting. Geldim tekrar projeme. Şöyle bir dakika, return olması lazım. Return yazalım. Şöyle yapıştırdım. Şöyle number format class'ına da ihtiyacım var. Bunu da aynı şekilde kopyaladım. Buradan yukarı ekleyeceğim. Bunu da ekledim. Şimdi tekrar export yapalım. Tekrar export yaptığımda yan sekmede geldi. Tekrar yan ekranda. Şöyle gelmiş oldu. Tarihte bir hata oluştu. Tarih kolonu hangi kolon? B kolonu değil tabii ki. D, D kolonu yapacaktık. Bunu D yapalım. Tekrar dışa aktardım. Bakıyorum tekrar. Şöyle getiriyorum. Formatlanmış şekilde geldi bu şekilde. Yanına updated at basalım. Projeme geldim. Şöyle onu da formatsız şekilde basalım. Normalde nasıl basıyormuş onu görmüş oluruz. Şöyle updated at dedim. Bunu da bu şekilde export edelim. Bakalım. Normalde tarih nasıl geliyormuş? Biz formatlayınca nasıl geldi? O da mesela düz string şekilde, yani bu şekilde gelmiş oldu. Bizim form, formatladığımız created at oluşturulma tarihi de bu şekilde geldi. Yani bu şekilde kullanabiliriz formatlama işlemini. Şimdi bunları kapatalım. Bir de mesela burada e, kitabın ismi, kitabı oluşturan, bu price, sonra created at şeklinde e, neydi? Head ekleyebiliriz. Yani başlık ekleyebiliriz. Onu da göstereyim. Bunu kaydetmeden kapatalım. Şimdi e, geldim dokümantasyonuma. Burada bir yerde head olması lazım. Onu bulacağım. Mapping data'da mıydı? Adding a, e, heading row. Bunu eklemem gerekiyor. Şöyle with headings kısmını aldım. Tekrar bunu implement edeceğim. Geldim. Şuraya aynı şekilde ekledim. Bunu ekledikten sonra tekrar abstract metodunu alalım. Şöyle. En alt kısma geldi. Şöyle return deyip tek tek ekleyeceğiz. Geldim. Return. Birinci kolonda kitabın adı vardı. Kitabın adı dedim. İkinci kısımda kitabı ekleyen diyebiliriz. Ya da sadece ekleyen yazsak yeterli. Ekleyen. Üçüncü kolonda fiyat vardı. Sonra oluşturulma tarihi. Oluşturulma tarihi dedik. Sonra güncelleme tarihini ekledik. Gün-, güncelleme tarihi dedim. Tekrar gidip export yapalım. Dışa aktar dedim. Açtığımda şöyle geldi. Böylece üst kısmında başlıkları eklemiş olduk. Ee, bu şekilde yaptık. Şöyle bir değişiklik yapabiliriz ek olarak. Şimdi şu date'i kullanmak istemiyoruz diyelim ki. Yani bununla uğraşmayalım. Hani, e, formatla falan uğraşmak istemiyorum ama sadece tarihte bir değişiklik yapmak istiyorum da denebilir. Aslında direkt şöyle format deyip bakalım kabul edecek mi? Format deyip tarih olarak döndüğü için şöyle Y M D deyip bu şekilde bir deneyelim. Olmazsa farklı bir şey deneyeceğiz. Şimdi bunu bakalım. Şöyle yani gene de formatlamış olduk tarihi. Şöyle. Yani istediğimiz formatta yapabiliriz. Y M D, e, mesela D, D M Y de olabilir. Aralarına slash da koydurabiliriz. Bu şekilde de tarihi formatlayabiliriz. Ama orada para birimlerini formatlama gibi seçenekler de vardı. Hangisi ihtiyaçsa o şekilde kullanılabilir. Bu derste anlatacaklarım şu anda bu kadar. Gene sorularınız olursa alt tarafa yazarsınız. Cevaplamaya çalışırım. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.